Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cehennem flama yapım, cehennem flamaları yapımı size on, cehennem flaması nasıl yapılır size onu göstereceğim. Öncelikle yani şu flamamızdan bas, başlayalım. Bu flamamız crafting table'da yapılıyor. Öncelikle şunu yapmanız gerekiyor. Kırmızı flamayı üstünden siyah mürek-, mürekkep kesesiyle geçiyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Sonra bunu ortaya koyuyorsunuz. Bunlar yanda şöyle de şöyle dur. Yani çizgili olanı ortaya koyuyorsunuz. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra şunu alıp yine siyah mürekkep kesesiyle böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu elde ediyorsunuz. Sonra da şunları atıyorsunuz. Bir tane bunu koyuyorsunuz. Bir tane sarmaşık koyuyorsunuz. Bunu elde ediyorsunuz. Bunu elde ediyorsunuz. Sonra sonra bir tane Wither Skeleton kafası ve bir tane kırmızı boya lazım size ve elde ediyorsunuz. Kırmızı flama diye geçiyor ama şöyle görünüşünü göstereyim. Böyle yine aynı. Şunları şuraya koyayım. Tamam. Geldik ikinci flamamıza. Yani bu. E şunu alayım. Hı. Şimdi bunun için ha, buna değil. Bak oyun da gitti ha. Gördüm. Neyse. Şuna giriyoruz. İşte şunun için. Öncelikle eh. Şimdi bunun için şu, şu ve şuna ihtiyacınız var.
Öncelikle bunu yapıyorsunuz. Sonra şunu alıyorsunuz, şuraya koyuyorsunuz. Sonra şunu alta koyuyorsunuz. Şunu böyle yapıyorsunuz. Sonra bunun etrafını böyle kaplıyorsunuz. Ve kırmızı, dur, dur yanlış yaptım. Bunu yaptıktan sonra bunu yaptıktan sonra şunu geliyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Dur ben bakayım. Tamam, aynısı. Tamam. Güzel. Şuraya geliyorsunuz. Şunu seçiyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz. Sonra bunu koyuyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz. Şunu seçiyorsunuz. Ve flamamız hazır. Bakın aynısı. Evet, aynısı. Şimdi geldik şu flamamızın yapımına. Gidelim yine oraya. Ben biraz karıştırabiliyorum. Şu flamamız şöyle yapılıyor. Geliyorsunuz buraya. Şunu koyuyorsunuz. Şunu basıyorsunuz. Şunu da basıyorsunuz. Bir tane şundan elde ediyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz. Bunu alttan. Bunu üstten. Şunu alıyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz. Şunu koy. Heh, şöyle. Bakın aynısı. Son olarak şu. Hı. Hı. Son olarak şu. Onun içinde crafting table gerekiyor. Crafting table'da şunu şöyle, şunu şöyle bir tane bundan elde ediyorsunuz. Şunu ortaya koyuyorsunuz. Şöyle, şöyle, bir de şöyle. Sonra şunu şuraya koyuyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu alıyorsunuz, şuraya at.
Atma abi. Şunu alıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şunları koy. Şunu şuraya koyuyorum. Şunu şuraya koyuyorum. Hop hop. Şunu şuraya koyuyorum. Ve ondan sonra bir tane şundan, bir tane şundan koyuyorum. Ve bu flamamızı da elde ediyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ed- ederim. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Güle güle.